Selamlar dostlarım, yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz Moon Knight'ın yeni bölümü yayınlandı ve yeni bölümün yayınlanmasıyla birlikte çok daha az aksiyonun bulunduğu fakat hikayenin içine daha da fazla çekildiğimiz bir bölümle birlikteydik. Açıkçası bölüm izlerken çok çok keyif aldırdı. Üçüncü bölüme nazaran daha keyifli ve daha eğlenceli bir bölümdü. Açıkçası ben daha çok eğlendim. Hikayesel gitmesi, özellikle eski şeylerden bahsediyor olması, eski tanrıları daha rahat bir şekilde tanıyabiliyor olmamız benim daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü daha çok ilgimi çekiyor o kısım. Ve bu kısımla ilgili şeyler görmekte, mitolojik şeyler görmekte beni fazlasıyla keyiflendirdi. Aksiyonun az olması, Ay Şövalyesi'ni görmemiş olmamız, onu kostümüyle görmemiş olmamız dizi boyunca bir eksiklik hissettirmedi. Daha doğrusu bölüm boyunca bir eksiklik hissettirmedi. Ha, aksiyonun içine Mark'la birlikte veya Steven'la birlikte daha çok düştük. Fakat Ay Şövalyesi'ni görmediğimiz için de mutsuz olmadım. Bölümün başlangıcı birazcık böyle e, garipti. Hani açıkçası beklediğimin dışında bir başlangıç yapıldı. Steven'ın kendine gelmesi birazcık garip bir şekilde oldu ve Steven formunda kendine geldi bu arada. En son bıraktığımızda biliyorsunuz Mark formundaydı. Ya da yanlış hatırlamıyorsam Steven formunda mı ayı oynatmıştı? Tam olarak hatırlayamıyorum. Ee, ama uyandığında Steven formundaydı e, ve Mark'a bedeni geri vermek istemediğini söylüyordu. Çünkü Mark'ın bunu yanlış kullanacağını düşünüyordu. E, ama aralarındaki uyumun, aralarındaki ilişkinin yine dizinin ilerleyen bölümlerinde, e, ilerleyen sahnelerinde yavaş yavaş artmaya başladığını, birbirine kardeşim diye hitap ettiklerini ve bölümün sonlarına doğru gelirken birbirlerine sarılıp ortaklaşa bir şeyler yapmaya çalıştıklarını gördük. Bu da beni açıkçası çok keyiflendirdi. Bu tarz sahneleri ilerleyen bölümlerde daha çok göreceğimizi e, söyleyebilirim. Öte yandan şunu hatırlatmamda fayda var. Dediğim gibi Khonshu olmadığı sürece Mark ve Steven kesinlikle ama kesinlikle Moon Knight kostümü içerisinde bürünemiyorlar. Zaten bir yerden sonra çizgi romanları okuyan arkadaşlar bileceklerdir. Khonshu ve Steven arasında bir problem çıkıyor. Anlaşamıyorlar. Anlaşamadıkları için Moon Knight yani Khonshu bütün güçlerini Mark'ın bedeninden alıyor ve Mark artık kendisi süper güçleri olmayan bir süper kahramana dönüşüyor. O yüzden de e, bu özelliğini unutmamanızda fayda var diyorum sizlere. Yani tek başına Moon Knight'a, daha doğrusu Moon Knight'a değil mi de tek başına Khonshu'ya bağlı bir karakter değil Ay Şövalyesi. Aklınızda bulunsun. Öte yandan e, yine bu bölüm içerisinde Layla'nın babasına ne olduğunu, e, onun nasıl öldürüldüğünü, hangi yolla e, katledildiğini öğrenmiş olduk. E, tabii bunu öğrenme sürecini Layla bayağı sancılı bir şekilde atlattı. Ona direkt e, Harrow bunun nasıl olduğunu söyledi. Daha doğrusu bunun e, katil zanlılarından birisinin Mark olduğunu söyledi ve Layla büyük bir kinle Mark'ı aramaya başladı. Tabii bu bölüm içerisinde asıl amaçları Amnit'in mezarını aramaktı. Amnit'in mezarını arıyorlardı. E, Amnit'in Büyük İskender'in ağzı olduğunu öğrendik. Daha doğrusu e, Büyük İskender'in ağzının Amnit'in kendisi olduğunu öğrenmiş olduk. Büyük İskender'in bulunamayan mezarını bu bölüm itibariyle çok güzel bir şekilde keşfettiler ve o sahneyi de çok güzel, kaotik bir şekilde bizlere yansıttılar. Yine E, o kısımlarda çok heyecanlıydı. Keza yine Büyük İskender'in mezarını ararken eski büyücülerin e, orada öldürdüğü bedenlerin kanlarını bir e, konserve tarzı bir şeyler yaptıklarını görmüş olduk ve o bölümler de gerçekten çok gericiydi. Bayağı bir e, gergin seviyeler yaşamıştık o sahneleri izlerken. Öte yandan Layla ve e, Steven birbirlerinden ayrılmışlardı o kısımda. İkisi de bağımsız yönlere dağılmışlardı. Tabi Layla talihsiz bir şekilde Harrow'la karşılaşırken Mark da bir yandan Büyük İskender'in mezarını arıyordu. Tabi mezarı bulmasıyla birlikte daha sonrasında düşünmeye başladı ve biliyorsunuz e, Amnit'in de taşlaştırıldığını biliyorduk. Fakat e, mezarının nerede olduğunu, o taş formunun aynı Khonshu'ya yaptıkları gibi o taş silüetinin nerede olduğunu bilmiyorduk. Fakat daha sonrasında yine öğrenmiş olduk ki e, Amnit aslında e, Büyük İskender'in ağzıymış ve e, ağzında bir yerlerde saklandığını e, tahmin etti bulamamaları açısından. Ağzını açıp elini daldırdı ve oradan e, Amnit'in e, mezarını çıkartmış oldu. E, tabii ilerleyen sahnelerde Amnit'in mezarına ne oldu, kim tarafından ele geçirildi bunları göremedik. Mezarın başında e, Harrow çok güzel bir şekilde Mark'ı vurmayı başardı ve Mark'ı vurmasıyla birlikte e, Mark'ın farklı bir e, evrene geçiş yaptığını gördük. Daha doğrusu farklı bir evrene geçiş yaptığını değil de çizgi romanlarda olduğu gibi böyle e, kendisini bir akıl hastanesinde gördük. Tabii Mark bedenine nasıl geri döndü diye soracak olursanız e, Layla gerçekleri öğrenmek için Steven'ın karşısına çıktı ve Mark'a sorular yöneltti. Burada haliyle Steven da bedeni Mark'a devretti cevapları o verebilsin diye. Mark da sonunda gerçekleri söylemek zorunda kaldı ve öğrendik ki aslında Mark ve Layla'nın babası aslında ortaklarmış. Birlikte işbirliği yapmışlar ki bir de bu bizi çizgi romana götürüyor. Çizgi romanda biliyorsunuz Mark'ın bir ekibi vardı. Bu ekibiyle birlikte mezar arıyorlardı ve kardeşi en büyük düşmanıydı Mark'ın. E, aç gözlü davranıp oradaki herkesi öldürüyordu, kardeşi de dahil olmak üzere. Yine bunu e, çizgi romana güzel bir gönderme yaparak dizi içerisinde işlemiş oldular. Tabii kardeşine ne oldu? Mark'ın kardeşine ne oldu? Bunu ilerleyen bölümlerde illaki göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü oyuncu kadrosunda Mark'ın erkek kardeşi de yer alıyor. E, henüz yüzünü göstermemiş olsalar da onun da oyuncu kadrosunda yer aldığını biliyoruz ve bizi göstereceklerini düşünüyorum. İllaki öğreneceğiz. E, kardeşiyle aralarındaki diyaloğu, Mark'ın buna karşılık ne yaptığını veya kardeşinin özel bir gücü var mı? E, tekrardan Mark'ın karşısına çıkacak mı? Bunları da net bir şekilde göreceğimizi düşünüyorum. E, dediğim gibi Mark vurulduktan sonra bir akıl hastanesinde e, gözlerini açtı ve etraftaki her şeyin aslında bulundukları diyardan bir sembolü içerdiğini fark etti. En çok da zaten Harold'la konuştuğu sahnede bir şeyleri daha net bir şekilde görmeye başladı. İşte ben bunları hatırlıyorum, bir yerden tanıdık geliyor falan filan dedi ve Steven'ı çok kez sayıkladı. Daha sonrasında kendisini oradan kurtarmaya çalışırken Harold'la konuştukları sahnede, Harold'un onu bir şeylere ikna etmeye çalıştığı sahnede oradan kaçarken Kendisine bir oda içerisinde bir firavun mezarı gördü. Mezarın içerisinde sesleri duyunca o firavun mezarının kapağını açtı ve içerisinden de Steven'ın çıktığını görünce büyük bir sevinçle birbirlerine sarıldılar ki bu da ilerleyen bölümlerde birbirlerine olan bağlılıklarını göstereceklerdir. Çünkü ortak olarak bir yerden sonra hareket etmeye başlıyorlar. Tabii işin içine bir de taksici abimiz var biliyorsunuz. E, o abimiz olarak dahil olacak mı olmayacak mı bunu hala soru işareti olarak tutmaya devam ediyorlar. Çünkü e, bölümün ilerleyen sahnelerinde başka bir odada başka bir firavun mezarı daha gördük. Yani firavun mezarı şeklinde bir e, mezar gördük ve yine içerisinden de yumruklama sesleri geliyordu fakat içinden herhangi bir konuşma sesi gelmiyordu. Yani bunun kime ait olduğunu bilmiyoruz. Bu Khonshu da olabilir. Herkes diyor ki e, o Khonshu olacak. Bir kısım da diyor ki e, biliyorsunuz üçüncü bir bedenimiz, üçüncü bir kişiliğimiz de var. Hatta filmin girişinde, kapağın girişinde Mark'ın üç farklı yüzünü göstermişlerdi. Üçüncü kişiliği de e, olabilir. Ben açıkçası üçüncü kişiliği olabileceğini yoruyorum. E, onunla karşılaşacaklarını ama mezarı neden açmadığını belki birazcık daha heyecanlandırmak için sakladıklarını düşünüyorum. Ve yine o mezarı açmamasıyla birlikte bir kapı açılıyor. Kapının açılmasıyla birlikte e, içeri daha farklı bir Mısır tanrımız giriyor. Herkesin tahmin etmediği ya bu kim e, böyle su aygırı kılıklı bir tanrı mı vardı falan filan diye düşüneceksiniz ama kendisi çok iyi koruyucu bir tanrı. Hatta ismini söyleyeyim, ismi Taveret, Tavret diye de geçiyor. Su aygırı tanrısı. Kendisi dediğim gibi koruyucu bir tanrı. Genelde hamile kadınlara falan yardımcı olan bir tanrıymış. Ama burada ne amaçla geldi, nasıl bir yol gösterecek bilmiyorum ama çok tatlı ve yardımsever bir tanrı olduğunu unutmayalım. Muhtemelen yol gösterici olacaktır Mark ve Steven'a diye düşünüyorum. Bölümde bu şekilde sonlandığı için açıkçası daha çok heyecanlandım ve sonraki bölümü merak ettim. Artık yavaş yavaş aksiyona da dahil olacağımızı unutmayalım. Dizinin bitimiyle birlikte çünkü Doctor Strange'e bağlanacağız. E, muhtemelen Doctor Strange göndermeleri ya da e, Midnight Suns olabilir. Belki ona bir gönderme olabilir ya da farklı bir yere bir gönderme olabilir. E, tabii bunlar nasıl bağlanacaktır, ne şekilde bağlanacaktır? Bunu ilerleyen bölümlerde daha net göreceğiz. Ama son iki bölümün artık daha aksiyonlu ve bir şeylerin içine daha net bir şekilde girdiğimizi ve Moon Knight karakterini daha çok sevdiğimizi göreceğimizi düşünüyorum dostlarım. Benim genel olarak dizi hakkındaki incelemelerim bu şekildeydi. Sizler bölümü beğendiniz mi? Keyif aldınız mı? Sizce bir dahaki bölümlerde bizleri neler bekliyor? Mark'ın üçüncü kişiliğini görecek miyiz? Ya da aslında bu üçüncü kişilik yok ve aslında o mezarın içerisinde Khonshu'nun kendisi mi yer alıyordu veya bir başkası mı var? Yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.